Ay kızım, minnak kızım. Ay annen sana mama vermeyi mi unutmuş? Ay üf, acıktın mı sen? Gel. Ah minnak. Benim kafam gitti bu aralar. Annen iyice kafayı yedi. Can abimi. O gitti yavrum ya. Ay hemen alınma. Seni görmeye gelecek. Merak etme. Aman her şeye alınıyorsun. Üf! Ve çalan kapı genç kadını kedisiyle konuşmaktan kurtarmıştı. Ah Allah'ım. Efe? Hayırdır?
Pek hayır değil Ayşegül. Can'ın durumu çok kötü. Ya kızım bir şey söylesene. Adam geberiyor diyorum sana köy evlerinde ya.
Ay aman ne diyeyim Efe, Allah şifa versin.
Ayşegül, sen vicdanlı kızsın. Dayanamazsın be kızım. Adam 50 derece ateşte senin ismini sayıklıyor. Bak bu hastalık hiç normal değil ha.
O ne demek ya?
Bence Can kara sevdaya tutulmuş.
<laughs>
Ne gülüyorsun kızım ya? Adam diyorum aşktan manyamış manyamış. Bu gidişat hiç iyi değil, ben sana söyleyeyim.
Üf! Aman Efe, ben Cantekin'i bilmiyor muyum ya? Bana mı söylüyorsun? İki üşütmüştür, ölüm döşeğinde gibi yatıyordur o şimdi. Bana mı anlatıyorsun yani? Hem ilaçlarını da vermişsin, ayaklanır.
Ha bak ben buraya yazıyorum adresi, tamam mı? Gerisini sen bilirsin. Hadi bana eyvallah.
Eyvallah.